Galia Türkiye'den hepinize merhabalar. Çeki demiri montajlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bugün çeki demiri montaj bandımızda farklı araçlarımız var. Bunlardan bir tanesi 2017 model Volvo XC60 aracımız. Volvo XC60 aracımızda müşterimizin talebi doğrultusunda sökülebilir çeki demiri montajı gerçekleştirdik arkadaşlar. 12 volt besleme kablomuzu da bu araçta aracın altından değil, gördüğünüz üzere bu aracımızda akü aracın isletme yuvasının olduğu bölgede 12 volt besleme kablomuzu direkt buradan çekebildik. Bu da bize küçük de olsa bir kolaylık sağlamış oldu. Şimdi arkadaşlar size sökülebilir çeki demirimizin ne kadar basit sökülüp takılabildiğini göstereceğim. Bakın şu şekilde gördüğünüz üzere Ferdi ustamız pime basıyor, çeviriyor. Evet, bu kadar kolay, kompakt bir vaziyette sökülüp takılabiliyor demirimiz. Şimdi takalım ustacığım. Takarken de yine aynı şekilde çeviriyoruz, oturtuyoruz. Ve sağlam bir şekilde de çeki demiri karavan ya da römork çekmeye devam edecek. Kullanıcısı sağlıklı günlerde kullansın diyoruz. Hayırlı olsun.